Herkese merhaba arkadaşlar. Ben astrolog Gülay Demircioğlu. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım 2024'ü yılbaşı gecesi güzel uğurlamışsınızdır. 2025 yılında dileklerinizin, hayallerinizin, hepimizin hayallerinin gerçekleşmesi dileğiyle diyerek burç yorumlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videomda 2025 yılında terazi burçlarını neler bekliyor? Hep birlikte bir göz atalım. Evet arkadaşlar, Terazi burcunun 2025 yılı yorumu kısaca şöyle. Terazi burcu için denge ve uyumun yanı sıra kendi kararlarını vererek cesurca öne çıkacağı bir dönem. Venüs gezegeninizin yönetici gezegen olması sebebiyle özellikle ilişkiler, ortaklıklar alanında size benzersiz fırsatlar sunacaktır. Yılın ilk çeyreğinde uzun süredir düşündüğünüz bir ortaklık veya işbirliği fırsatı düşünüyorsanız, projeniz varsa karşınıza çıkabilir. Kariyer alanında özellikle Mart-Mayıs arası dönem oldukça hareketli geçecek. Yaratıcı projeleriniz, diplomatik yaklaşımlarınız sayesinde iş hayatında önemli başarılar elde edebilirsiniz. Aşk hayatınıza bakacak olursak özellikle Temmuz-Ağustos ayları önemli günler bekliyor sizi. Bekar teraziler için sürpriz tanışmalar olabilir. İlişkisi olanlar için önemli kararlar gündeme gelebilir. Evlilik veya ciddi bir ilişkiye adım atma olasılığı da yüksek. Finansal açıdan yılın son çeyreği daha parlak görünüyor. Ortaklıklar veya yatırımlardan beklemediğiniz kazançlar elde edebilirsiniz. Ancak Ekim ayında büyük finansal kararlar almadan önce <clears throat> iyice düşünmenizde fayda var diyorum. Sevgili terazi burçları. Alacak verecek konularıyla ilgili herhangi bir belge imzalamadan önce iyice okumanızı tavsiye ederim. Dikkatli olmanızda fayda var. İş hayatında özellikle bu imzalanması gereken belgeler önünüze gelebilir. Bunları tabii ki dikkat okuyarak ona göre imzalamanız gerekir diye söyleyelim. Parasal konularda özellikle bu durumlar gerçekleşebilir.
Arkanızdan da bazı gizli durumlar söz konusu. Belki kadınlarla ilgili bazı polemiklerle karşılaşabilirsiniz. İş hayatınızda yabancılarla ilgili durumlar söz konusu olabilir. Bu durumlarda dikkatli olmakta fayda var. İş konularında, sağlık konularında yine yani kadınsal durumlara dikkat etmekte fayda var diyebiliriz. Diğer taraftan yakın çevreniz, komşunuz, işte kardeşlerinizle ilgili güzel de açılım var burada. Yani sürpriz, beklenmedik şans ve fırsatlar yakalayabilirsiniz. Bu ufak tefek sorunlara dikkat edebilirken diğer taraftan da kardeşlerinizle ilgili ya da komşularınız, arkadaşlarınızla ilgili güzel şans verici fırsatlar yakalayabilirsiniz. Diğer taraftan baktığımızda haritamıza, hayalini uzun süredir böyle hayal ettiğiniz bir şeylerin, belki bu aileden bir miras olabilir ya da kazanç, yeni bir kazanç kapısı olabilir. Bunlarla ilgili de fırsatlar yakalayabilirsiniz, destekler gelebilir. Yani yakın çevrenizle ilgili şanslar yakalayacağınızı söyleyebilirim. Kadın ortaklarınız varsa ya da ortağınız varsa onlarla ilgili eski bir konu tekrar gündeminize gelebilir. Bu konularda dikkatli olmanızda fayda var. Biraz tabii sert açılar da aldığı için söylüyorum. Alacak verecek konularında dikkatli olmalısınız. Demin de söylediğim gibi işte herhangi bir evrak, belge imzalarken tekrar tekrar okumanızda fayda var. Şansınızı bence yakalayabileceksiniz. Bu demin de söylediğim gibi yakın çevrenizle, ailenizle ilgili kişilerden, belki arkadaşlarınız da olabilir bunlar, komşulardan, destekler görebilirsiniz. Kendi hayalinizi kurduğunuz belki bir iş planı, proje, bunlarla ilgili o hayalinizi gerçekleştirme yolunda adımlar atmanızda destekleyici olacak çevreniz. Sadece eski bir kadın arkadaşınız olabilir ya da iş yerindeki bir arkadaşınız olabilir. <coughs> Arkanızdan biraz gizli bir şeyler dönmüş olabilir ama siz buna karşı cesur bir adım atacağınız için 25 yılında bence pek de önemsemeyeceksiniz. Zaten biliyorsunuz bakış açınızı değiştirdiğinizde olayların seyri de değişir. Daha önce aranızda bir belki husumet geçişmiş olabilir bir kadın arkadaş. Belki yabancı uyruklu biri olabilir. Bununla ilgili problemler yaşamış olabilirsiniz. Tekrar gündeminize gelebilir <coughs> bu durum. Bu konuyla ilgili yani temkinli davranmanızda fayda var. Eğer beni dinliyorsanız ona göre davranırsınız sevgili teraziler. Daha çoğunlukta zaten bu sene hem cesur adımlar atarak hem de bu dijital belki platformlar ya da daha kendinizi özgür hissedeceğiniz alanlarda kendinizi daha rahat ifade edebilirsiniz, gösterebilirsiniz. Ailenizle çoğunlukta eğlence, gezme, bu gibi durumlar gündeminize gelebilir. Belki taşınma, yaşadığınız yeri değiştirme olabilir. Yani taşınma söz konusu olabilir, ailenizle ilgili ya da ailenizin yanına taşınma durumları söz konusu olabilir. Tabii bu konularda kendinize has bir görüş edinerek daha farklı alanlarda bulunabilirsiniz aslında. Hedefinize ulaşmak için yapmanız gerekenleri bence kuvvetle, cesurca yapmanız gerektiği de Yapmanız gerektiğini de söyleyebiliriz. Farklı iş alanları deneyimleyebilirsiniz. Yani gizli düşmanlıklara dikkat etmekte fayda var. İş hayatında yoğun çalışmanız gerekebilir. Ani finansal fırsatlar elde edebilirsiniz. Özellikle yılın ikinci yarısında çalışma hayatınızla ilgili ve sağlığınızla ilgili belirsizlikler de sonlanacak. Evet, kariyerinizde şans sizden yana olacak. Sadece işte gizli düşmanlara, arkanızdan dönen dolaplara dikkat edin. Herhangi bir şey imzalarken ya da konuşurken zaten siz terazi burçları gayet de politik davranabiliyorsunuz, uyumlusunuzdur da. Bu yıla da cesurca bir adım attığınıza göre bence siz bu işin üstesinden gelirsiniz sevgili terazi burçları. Evet, hepinize 2025 yılında sağlık, huzur, mutluluk, bolluk, bereket diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.